Yapılan son araştırmalara göre çocukların ekran süresinin günde bir saati geçmemesi gerekiyor. Bu süre uzadıkça çocuklarımızın davranış geliştirme yetisi azalıp farklı duyguları ve olayları gerçek hayatta tecrübe etmek yerine sanal bir dünyadan etkilenip daha dar bir davranış havuzuna sıkışıp kalıyorlar. Böylece problem çözme, eleştirel düşünme, yaratıcılık gibi becerilerinin gelişimi olumsuz etkileniyor. İşte tam da burada çocukların erken yaşta almaya başlayacağı drama eğitimi oldukça önemli. Okulumuzda da tüm sınıflarımızın programında yer alan drama derslerinde her hafta farklı senaryolar üzerinde durup öğrencilerimizin karşılaşabileceği zorluklara bakış açılarını ve yaklaşımlarını geliştirmek üzerine çalışıyoruz. Hem çok eğlenip hem de çok öğrendikleri bu derste öğrencilerimiz empati kurma, duygularını ifade etme, takım çalışması ve kendini daha iyi tanıma gibi beceriler kazanıyorlar. Drama dersleri çocuklarımızın özgüvenlerini arttırarak gerçek hayatta karşılaşabilecekleri durumlara daha hazırlıklı olmalarını sağlıyor. Ayrıca çeşitli hayali senaryolarda akranlarıyla etkileşimde bulunurken kelime dağarcığının ve iletişim becerilerinin geliştirilmesine de yardımcı oluyoruz. Okulumuzda da bu derslere çok önem veriyoruz çünkü biliyoruz ki çocuklarımızın çok yönlü gelişimi onların daha başarılı ve daha mutlu bireyler olmaları için atılacak en önemli adımlardan birisi.